Son 3 TL göndermiş. Kemal bunu izledin bilmiyorum, mutlaka bak, şarkı değil yemin ederim.
Bir yazmayın
Bu ne lan? Real mi troll mü? Bana niye bir şey dedin <laughs> öyle bir şey. Bir şey dedim bir şey.
Ah, amına koyayım seni.
arkadaşlar, bir şey söyleyeceğim.
Dır dır bakalım oğlum.
Bir yazmayın. Lütfen yazmayın ya. Vallahi yazmayın, bir ekran boşalsın.
Abi vallahi alakam yok.
Bir şey söyleyeceğim, hepimiz anlayacağız meseleyi.
Severek izliyorum.
Ya bu odalarda tren kullanan, vapur kullanan, kamyon kullanan adamlar var ya. Ve bunu seyreden adamlar var. Ulan bizim tiyatroya gitmemize ne gerek var? Adam kıllı mıllı bir adam, 2 metre saçı var. Barış Manço gibi bıyığı var. Taksicilik yapıyor sanalda. Ve bunu adamlar izliyor. Hani dedim ulan acaba yeni çağ, yeni nesil bunlardan mı keyif alıyor? 10 dakika baktım. Ulan bir değişik geldi bana yani. Bundan nasıl bir keyif alıyorlar anlamadım gitti. Vallahi ben de anlamadım. Demek ki yeni nesil çok fena ya. Gene şükür bizim çekirgelerimiz var. Zamanında yetiştirdik çekirgelerimizi de en azından ihtiyarladığımız halde onlarla beraber vakit geçiriyoruz ya. Aleykümselam yeni gelen arkadaşlar.
Dayı yanlış bir şey dememiş ki oğlum. Yani aynen doğru.
Bir şey söyleyeceğim. Bu diss değil ki. Geç, tamamen haklı bir mevzu bence.
Haklı şu an adam. Adam mantığı kuramamış. Demiş ki nasıl ya demiş. Tip demiş, görüntü yaptığı şey uymuyor demiş. Bunu niye millet izliyor? Kafasında şeyi kurmuş yani. Biz de burayı bilemiyoruz dayı. Reis vallahi bir yanlışımız olduysa kusura bakma. <laughs> Sizlerle büyüdük. Öyle oluyor ya hep bir de.
Büyüksün abi.
Allah biz de işte dinleye dinleye zamanında.